Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
Sen de merhaba de.
Merhaba.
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 Bugün sizlere çok güzel bir şey yapacağız. Ne yapacağız?
Slime yapacağız.
Slime yapacağız.
Evet, slime yapacağız arkadaşlar size.
Çok heyecanlı. Kaç kilo peki?
Evet. Bilmiyorum ki ben bunu şey yapmadım hiç. Bunu ben hiç ölçmedim.
Ben ölçtüm.
Yani tartmadım.
Ben ölçtüm. Bizim malzemelerimizle 250 gram kadar yapabiliyoruz.
Kaç, ne kadar? 250 gram slime.
250 gram slime.
250 gram slime.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Merhaba.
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 Ya şimdi herkes en büyüğünü yapmış.
He?
Neden en küçüğünü yapmayalım ki?
Aslında o da güzel fikir, biliyor musun?
Bence de çok güzel fikir.
Aynen, bence o da güzel bir fikir ya.
Slime yapacağız bugün.
O zaman sen mi saymak istersin malzemeleri, ben mi sayayım?
Beraber sayalım.
Beraber sayalım. O zaman şunları sen say, onları da ben sayayım.
Hayır, sen say önce.
Ben mi sayayım?
Ya da aynı anda söyleyelim. 1, 2, 3.
Tamam.
Limon suyu.
Limon suyu. Bir tane limon suyu var.
Ketçap.
Ketçap.
Hardal.
Hardal. Bu ne? Aa, bu şey mi? Pul biber mi?
Pul biber.
Oha! Pul biber. Pul biber var.
Tuz.
Tuz. Ve kahve. 1 2 3, bunu beraber.
En önemli.
Sesli ama biraz sesli.
Slime için en önemli. Ne söyleyeceksin? Ne söyleyeceksin?
Yapıştırıcı diyeceğim.
Yapıştır, tamam, aynı anda.
Tamam. Hadi 1 2 1 2 3.
1.
Yapıştırıcı.
Yapıştırıcı.
Yapıştırıcı. Bunları şimdi ne yapmamız lazım o zaman slime olması için? Nasıl bir sırayla yapmamız lazım?
Slime'daki en önemli malzememiz yapıştırıcı arkadaşlar. Yapıştırıcınız olmazsa slime yapamazsınız. Bunun yanında kahve de önemli.
Kahve.
Tabi.
Yapıştırıcı ve kahve ikilisi önemli.
Kahve ikilisi önemli. İstersen mesela sadece yapıştırıcı ve kahveyle de slime yapabilirsin ama diğerleri tat katar. Mesela yüzünü falan yıkayabilirsin o zaman.
Aa. Aa.
Aynen.
Slime'la yüz yıkama.
Evet. Güzel. Değil mi Efe?
Evet. O zaman slime'ımıza başlayalım arkadaşlar şimdi yavaş yavaş.
Bugün sizlere slime yap. <laughs> Sürekli.
Merhaba.
Merhaba. Şimdi öncelikle bir tane kaşığımızın olması gerekiyor. Kaşık çok önemli.
Kaşığı saymadık. Kaşık.
Kaşık. Slime yapımında bir tane kaşığa ihtiyacımız var arkadaşlar. Kaşık burada çok önemli bir rol üstleniyor. Slime'ımızı karıştırmamıza yarıyor.
Evet.
Böyle döktükten sonra karıştırabiliyoruz slime'ı.
Aa, o kaşığı sen karıştırmak için mi aldın?
Evet, hem karıştıracağım.
Ben başka bir şey için aldım sandım onu. <laughs>
Ne için aldım zannettim?
Bilmiyorum. <laughs>
Bugün sizlere slime yapacağız.
Evet. Şimdi ilk nereden başlayacaksın?
İlk malzememiz, şimdi eğer sarı bir leğen kullanıyorsanız sarı malzemelerden başlayın.
Hardaldan mı dökmeye başlayacaksın? Bu normal hardal değil mi?
Normal bildiğimiz hardal.
Normal bakkaldan alınabilen bir hardal bu.
Bakkallarda pek bulunmaz.
Bakkallarda bulunmayan ama bazı yerlerden alınabilen bir hardal.
Süpermarketlerde genelde daha, ama bazı bakkallar, zengin mahallelerinin bakkallarında vardır.
Zengin mahallelerde satılan bakkalların hardalı.
Evet, ama biz bunu gittik büyük süpermarketten aldık.
O zaman dök.
Şimdi 250 gram tutturmak çok.
<laughs>
Şimdi hardalımızı sıkıyoruz.
Evet. Oo.
O 250 gram tutturmak çok önemli, o yüzden malzemeleri yavaşça. Yetmezse bir daha koyarız. Sonraki ben şimdi sarı malzemelerden gitmekten vazgeçtim. Rengin çabuk değişmesi lazım.
Kırmızı malzeme mi?
Kırmızı malzeme.
Ya ben de dökeceğim. Ben dökmeyeyim mi?
Sen sonra dök.
Ne zaman sonra?
Sonra.
Hep böyle diyorsun, sen de az değilsin ya. Oo. Biraz daha bak, ketçabı tam onun şey olmadı.
Hayır, ketçap ama oranlı olması lazım.
Tamam ama onun ketçabının 25 gram olması gerekiyor onun ketçabı.
Efe'cim sakin ol. Efe'cim sakin ol.
Tamam.
Biraz limon suyumuzdan koyalım.
Hep sen döküyorsun ama.
Buyur bunu sen dök Efe.
Tamam.
Hadi.
Kapağını açıp dökeyim mi?
Kapağını aç ama azıcık dökmen lazım.
Ne kadar?
Yoksa çok sıvı olur. Slime'ımız yapışkan olmaz.
Ortalama kaç gram? Ortalama kaç şey?
Ortalama 4 oz.
Kaç bardak mesela çay bardağı? 4 oz şeyinde mi?
Evet, 4 oz koyman lazım.
Bak. 1 oz.
Çok oldu. Bu 2 oz oldu.
2 oz.
Şimdi oldu, tamam.
Aha 3 oz. 3 oz.
Hayır, fazla gelir.
Bence 3,5 oz oldu.
Efe fazla gelir.
Bir tane daha.
Efe fazla gelir.
Bir tane daha. Ya burada bu.
Dök oğlum. Dök, tamam oğlum, dökebilirsin. İzin verdim. Tamam oğlum, yeter. Ne yaptın oğlum?
Oh.
Slime oldu. Başka bir şey.
O anca olacak slime ya.
Bence bu slime tutmayacak. Neyse. Birazcık pul biber dökelim. Çünkü çok dökersek öğlen yemeklerde biz yiyecek pul biber kalmayabilir.
Oo, o zaman az dökmekte fayda var.
Az dökmekte tabii ki de fayda var.
Çok iyi.
Hem de sağlığımız açısından da az dökmek daha faydalı.
Oo, sağlık.
Biraz tuz dökelim.
Biraz da tuz. Bundan ne kadar dökeyim?
O yeterli oldu.
Yeterli mi?
Senin elin ayarı yokmuş Efe. <laughs> Ben bunu anladım.
Niye?
Her şeyi Arap gibi affedersin. Bol bulunca
Aa, bu her yerde bulunabilen kahvelerden herhalde.
Türk kahvesi.
Her yerde bulunabilen standart bir Türk kahvesi arkadaşlar.
Bu her yerde bulunur. Bakkalda bile bulabilirsin Türk kahvesini.
Evet, bakkalda bile bulunabilen standart bir Türk kahvesi arkadaşlar bu.
Bir dolu dolu tatlı kaşığı.
Bir ne?
Bir de evet.
Türk kahvesi.
Bir de böyle
Tatlı kaşığının yarısı mı?
hayır.
Ne kadarı?
Silme tatlı kaşığı.
Ha şöyle bir dakika, bir dakika, bir saniye. Şu hareket yaptığın zaman tam fit olacak yani, değil mi?
Evet, evet, silme.
Silme dediğin.
Silme.
Silme.
Slime ya, o yüzden.
Aa, o ondan mı sildik?
Evet.
Ya, dök hadi. Bak şimdi.
Büyüklerin öyle konuşma Efe.
Oha oğlum, bunun rengi çok değişik olmadı mı?
Şimdi olacak. Birazdan daha güzel olacak.
Manyak değişik olmadı mı bunun rengi?
Şimdi Efe'cim biraz karıştırmak ister misin?
Aa, ver, teşekkür ederim.
Bence çok istersin.
Bence evet, bence de çok isterim. Şu an onu şey yaptım ben.
Karıştıralım. Güzelce karıştıralım.
Normalde tabii arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Normalde slime bu malzemelerle yapılmıyor ama biz değişik bir slime yapmaya karar verdik böyle beraber Lütfü'yle.
Evet.
Bu malzemelerle de slime yapabilirsiniz.
Evet, kesinlikle yapabilirsiniz.
Yani bunun birazcık şeyi.
Birazdan göreceksiniz slime nasıl yapılır.
Aynen.
Gerçek slime böyle yapılır arkadaşlar. O internette gördüğünüz 500 kiloluk slime'lara inanmayın. Onların hepsi yeşil perdede çekiliyor.
Aynen arkadaşlar. Asıl slime biz hakiki gerçek öz slime yapıyoruz arkadaşlar.
Gerçek slime. Öz slime, evet.
Evet, bu eskiden beri yapılan, ta ilk çağlardan beri yapılan slime bu.
Evet, atalarımız bile bu slime'dan yaparmış mesela.
Aynen. Şimdi
Atalarımız boşuna dememiş. Slime, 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 slime.
slime. Slime.
Bu mesela çok büyük bir atasözüdür.
4 kere söylemiş onu. Evet.
Şimdi
Bu yapıştırıcı dökmezsen ne olur?
bu yapıştırıcı dökmezsen o zaman bu slime olmaz.
Olmaz.
Bir şey olur yok, olmaz. Ha, anladın mı?
Aynen, aynen. Anladım, anladım tabii.
Şimdi bak, yapıştırıcıyı dökmenin bir adabı var. Böyle böyle sıkarsan olmaz.
Olmaz. Evet.
Böyle bir daha sıkmam Efe'ciğim.
Bir daha öyle sıkma ama. Olmaz derken döktün.
Tamam. Böyle yavaş yavaş sıkarken senin bir yandan karıştırman lazım Efe.
Tamam. Ha öyle mi?
Evet.
Ha, ben bunu unutmuşum ya.
İnce ince.
Uzun zamandır yapmıyordum çünkü ben bunu.
Bu arada bizi izleyen takipçilerimize bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Slime'ı yaparken kesinlikle yanınızda bir büyüğünüz olsun. Bir büyüğünüz olmadan yapmayın.
Evet, bu slime'ı tek başınıza sakın sakın ola ki yapmayın arkadaşlar.
Çünkü hardal zararlı olabilir.
Aynen.
Hardalın göze kaçma durumunda da derhal hekiminize başvurun.
Aynen. Ayrıca tuz da çok zararlıdır arkadaşlar.
Tuz da zararlıdır göze, evet.
Bunu sakın unutmayın.
Burada yapmanız gereken şey bütün bir tutkalı artık kaç gramlık yapacaksanız ona göre dökmeniz lazım.
Bence yeterli.
Mesela biz 250 gram yapıyoruz.
Bence kıvamına geldi çünkü şu an kafa olmak üzereyim lütfü.
Diyorsun.
<laughs> Aynen.
<laughs> Tutkal yüzünden mi?
<laughs> Aynen kafam geldi lütfü. Lütfen daha fazla dökme.
Hayırdır kardeş?
<laughs> Dökme artık. <laughs> Dökme amına koydum slime'ını dökme.
Bu slime olacak.
<laughs> Tamam.
<laughs> 3 tonluk slime yapacağım lan benimle.
Tamam. <laughs> Tamam.
Evet çocuklar.
Evet.
Alice Harikalar Diyarı'nın bugünlük sonuna. <laughs>
Şimdi <laughs> bunun son bir dokunuşu var.
Neymiş o?
Dur, onun son malzemesini getireyim mi? Son bir dokunuş var.
Efe çabuk dokun.
Tamam, son dokunuşu malzemesini getiriyorum onun.
<laughs> Yoksa olanlar olacak biraz.
Son dokunuşunu.
Getir bakalım.
Geliyorum hemen.
Evet Efe, son malzemeni getirdin mi?
Son malzememi getirdim.
Neymiş son malzeme?
Ucu koparılmış ve az sümkürülmüş bir peçete. Son malzememiz de bu.
Ha. Evet. Bunu atalım mı içine o zaman?
Güzel kardeşim. Tabii tabii atalım hemen ve inceden karıştırmaya.
Tamam.
Şu peçeteyi atmadığınız sürece bu ne olmaz?
Slime olmaz.
Slime olmaz. Tabii ki de olmaz.
Evet. Hemen deniyoruz.
Az.
İyice karıştıralım.
Tamam dur, o zaman bak geliyor.
Ben karıştırabilir miyim biraz?
Karıştırabilirsin tabii ki de. Böyle ince ince geliyor.
Oo. Çok güzel oldu.
Bak. O gelişi hissediyor musun?
Hissediyorum bir hareket var burada.
Alttan alta geliyor.
Geliyor.
Yavaş yavaş geliyor.
Dur şöyle kaşığı bir bırakayım bakayım ne olacak.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Sen kimsin lan?
Bu pezevenk kim ya?
Kim bu?
Selim ben oğlum.
Selim mi?
Selim mi?
Evet Selim.
Nasıl ya?
Selim?
Ben nasıl geldim buraya ya?
Aga biz slime yapıyorduk.
Oğlum biz slime yaparken Selim yaptık yanlışlıkla.
Arkadaş bu nasıl bir iştir ya?
Oğlum ben bakmam buna ha.
Ben de bakmam.
Yemin ederim bakmam. Bana ne oğlum?
Sen ne yer ne içersin? Selim kardeş.
Abi ne varsa onu yeriz ya.
Biz tutkalla yapıyoruz. Senin tutkal nerede kaldı senin? Nasıl oldu bu iş?
Nerede kaldı? Ben de tutkallı orada kalacağım. Selim kim? Ben de Selim olacağım.
Nasıl Selim olacaksın sen?
Ben de Selim olmak istiyorum belki.
Abi Ben kalkıyorum.
Selim nereye oğlum? Gel 2 dakika muhabbetin belini kıralım.
Gidiyorum ben. Abi gidiyorum.
Oğlum adam
Ben buraya
Ulan o kadar
gidiyor.
nasıl geldim?
malzeme harca. Oğlum ketçap.
Ben buraya...
Bunlardan sen nasıl oluştun lan?
Yemin ederim şu an var tansiyonum çıktı ya.
Bilmiyorum abi.
Benim de çıktı.
Benim de çıkacak.
Efe güzel bir fikrim var lan.
Ne oldu lan?
Selim sen yemek yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum abi.
Ne yapıyorsun?
İyi menemen yapıyorum abi.
Menemen.
Oha ben de yapacağım ben hemen.
Yap. Ama Selim yapsın.
Tamam o zaman Selim yapsın.
Tamam.
Temizlik falan, bulaşık.
Yaparım abi ama ücret ne kadar? Maaş almam lazım.
Ücret yok.
Ücret yok oğlum.
Çoluk çocuk var evde.
Tutkal. Günde 2 tane tutkal vereceğiz.
Oğlum seni sıfırdan biz hayata getirdik bir şekilde bunlarla, malzemelerle.
Evde çoluk çocuk var abi benim.
Çoluk çocuk var diyor. Sıfırdan kovanın içinden çıktın ya.
Ulan slime'ın çocuğu mu olur?
Slime'ın çocuğu olmaz oğlum. Slime'ın çocuğunun neymiş adı?
Evet. Selim.
Selim'miş tabii, çıktığına göre olmuş. Bak hemen yakaladın oradan kardeşim. O zaman ne yapalım? Ne yapalım?
Ne yapalım? Ne yapalım?
Selim videoyu ne yapsın?
Bitirsin.
Bitirsin.
Bitirelim mi Selim?
Evet, bitirelim.
Ben de bitireceğim.
Bitir.
<laughs> Bitiriyorum. Bitti.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Eyvallah.
Ben görünüyor mu şu an?
Dur. Ben de bir oturayım hemen bakacağım.
Otur bakayım. Görüneceğim de çünkü ben de nasıl çökeyim sen bir ona bak. Görünüyor kesin de al işte.
Birader şu pozisyonda sen olmasan da olur şimdi.
Şöyle. Şöyle iyi mi?
Bir tık daha eğilmen lazım.
Evet.
Aynen. Şu an süper abi.
Aynen. Bir yandan böyle sağdan böyle yanaşıp çıkacağız.
Hiç gözükmüyorsun.
Aslında biz de kaldırabiliyoruz bunu Murat yerine abi.
Ama bizim hiç kımıldamamamız lazım abi.
Evet aynen.
Ha doğru aynen. Sen Murat bunu kaldırıp tekrar aynı pozisyona gelecek.
Şöyle biz birbirimize bakıyorsak aynen. Sabit kalacağız biz her türlü.
Tamam.
Tamam.
Ya ona göre kımıldamayacağım bir pozisyonda bekle Efe.
Tamamdır şu pozisyon.
Aynen. Murat gel al abi bunu direkt. Aynen kaldır kenara hacı. Gel abi ortamıza şimdi.
Selamun aleyküm.
Yok yok öyle değil. Hiç kımıldama Efe. Şöyle sen ortamızda direkt bekle abi.
Aynen.
Böyle mi?
Hah aynen. Bir dakika gözüküyor. Eğil abi aşağıya.
Böyle iyi mi?
Ha dizi yani tiksinmezsen
Hayır komple çök abi.
Hı.
aynen. Ha şimdi selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Yani şeyden birader şuradan masanın altına doğru eğileceksin yani. İyicene çöm çömeldiğin kadar buradan böyle çıkacaksın yani bir yandan.
Anladım. Oğlum oraya nasıl gireyim?
Yok girme lan girme. Ha ha o hesap. Tamam.
Görüntü nasıl?
Şu an gözükmüyorsun abi.
Tamam, giriyorum.
Aynen.
Selamun aleyküm.
Burada biz daha önce video çekmiştik Goygoy'a. O videoyu burada duran şeye tıklayabilirsiniz oraya. Oraya tıklayın, oradan gidiyorsunuz oraya.
Merhaba.
Merhaba.